Şehrimizde riskli yapı olarak belirlediğimiz 6142 bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Önümüzdeki dönemde bakanlığımız ve belediyelerimizin işbirliğiyle şehrimizdeki kentsel dönüşüm çalışmalarını yeni bir safhaya çıkartacağız. Ulaştırmada 29 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu 619 kilometreye çıkardık. Diyarbakır Şanlıurfa, Şanlıurfa Mardin yolunu, Şanlıurfa Birecik otoyolunu, şehir geçişindekiler dahil toplam 20 adet farklı seviyeli kavşak yapımını tamamladık. Doğu, Güneybatı ve Kuzeybatı çevre yollarını tamamlayarak hizmete açtık. Balıkayağı Köprülü Kavşağı'nın inşasında sona geldik. Şanlıurfa Adıyaman yolundaki Karababa Köprüsü'nü ve bağlantı yollarını bu yıl içerisinde tamamlayıp trafiğe açıyoruz. Atatürk Barajı üzerinde bu alanda ülkemizin en önemli eserlerinden biri olan Nisibi Köprüsü'nü bölgemize kazandırdık. Şimdi de Birecik'te Fırat'ın üzerine ikinci bir köprü inşa etmeye hazırlanıyoruz. Kahta, Narinçe, Siverek yolu, Şanlıurfa, Suruç yolu, Viranşehir çevre yolu, Suruç, Akçakale ve Suruç çevre yolu, Diyarbakır, Siverek, Hilvan yolu inşaatlarına devam ediyoruz. Gaziantep, Şanlıurfa hızlı demir yolu hattı ihale aşamasına geldi. Şanlıurfa, Mardin hızlı demir yolu hattının etüt projesini de bu yıl bitiriyoruz. Şehir içi trafiğin rahatlamasına önemli katkısı olacak Urfa Ray'ın projesi bitti. Yatırım için hazırlıklara başladık. GAP Havalimanı'nın 2003 yılında 24 bin olan yolcu trafiği 2023 yılında ne oldu biliyor musunuz? 900 bine ulaştı. Şanlıurfa son 21 yılda 5 baraj, 4 gölet, 4 içme suyu tesisi, 41 sulama tesisi, 34 arazi toplulaştırma projesi, 21 taşkın koruma tesisi ve 1 hidroelektrik santrali kazandırdık. Yaparsa, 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 Ya bunlardan bir şey olmaz. Bunların yapacağı herhangi bir şey yok. Onun için Şanlıurfa'mıza sakın ha yazık etmeyelim. Yaptığımız projelerle Şanlıurfa'da 3,3 milyon dekar zirai araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık 24 milyar liralık zirai gelir artışı sağladık. Yapımı devam eden 9 tesis ile 342 bin dekar araziyi daha sulayacağız. Şanlıurfa il merkezi ile Hilvan ilçesinin içme suyu problemini çözdük. Siverek ve Birecik'te içme suyu projeleri tamamlanmak üzere Viranşehir, Halfeti ve Suruç içme suyu projelerimiz devam ediyor. Şehir merkezindeki taşkın kontrol projelerini tamamladık ve tüm derelerde inşaatlara başladık. Çiftçilerimize 117 milyar lira tutarında tarımsal hibe desteği verdik. Sanayi ve teknolojide şehrimizde 4 yeni organize sanayi bölgesi, bir teknokent ile bir araştırma geliştirme merkezi kurduk. Bu yılki yatırım programımıza aldığımız Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nin tevsiiyle gıda ihtisas ve Siverek organize sanayi bölgelerimizdeki altyapı çalışmaları sürüyor. İstihdamı desteklemek için Şanlıurfalı işverenlerimize toplam 5,5 milyar lira tutarında prim teşviği verdik. Enerjide Şanlıurfa'da 12 ilçemize doğal gaz arzını sağladık. Suruç'a da 2026 yılında doğal gaz arzını sağlamayı planlıyoruz. Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'da yenilenebilir enerjiyi yaygınlaştırmak için ihtisas organize sanayi bölgesi dahil pek çok hazırlığımız var. İnşallah 31 Mart'tan sonra bunlara yerel yönetimlerle işbirliği içinde çok daha fazlasını ekleyeceğiz. Cumhurbaşkanlığıyla ve bakanlıklarımızla belediyelerimizin sizlere getireceği her yatırımın, her eserin, her hizmetin destekçisi olacağız.
Bu duygularla Büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarımızı ben sizlere emanet ediyorum. Sizlerin de adaylarımızı destekleyeceğinize inanıyorum. Size güveniyorum. Adaylarımızı desteklemeye var mıyız? Ve şimdi AK Parti Şanlıurfa İl Başkanımız Ali İhsan Delioğlu.
Kendinden keyfinden
Milliyetçi Hareket Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mahmut Güneş.
bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi,
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Zeynel Abidin Beyazgül.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Zeynel Abidin Beyazgül.
O eşsiz şehirlerine talibiz
Akçakale Belediye Başkan adayımız Abdülhakim Ayhan.
Akçakale Abdülhakim Ayhan.
hazırız ve kararlıyız.
Birecik Belediye Başkan adayımız Mahmut Mirkelam.
Birecik Mahmut Mirkelam.
Bozova Belediye Başkan adayımız Suphi Aksoy.
Bozova Suphi Aksoy.
Ceylanpınar Belediye Başkan adayımız Seyithan Atilla.
Ceylanpınar Seyithan Atilla.
Geçen biri mutsuz olsa dert eden,
Eyyubiye Belediye Başkan adayımız Mehmet Kuş.
Eyyubiye Mehmet Kuş.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi.
Halfeti Belediye Başkan adayımız Şeref Albayrak.
Çalışıp hizmet
Halfeti Şeref Albayrak.
O eşsiz şehirlerine talibiz
Haliliye Belediye Başkan adayımız Mehmet Can Polat.
Haliliye Mehmet Can Polat.
hazırız ve kararlıyız.
Harran Cumhur İttifakı Belediye Başkan adayımız Mahmut Özyavuz.
Harran Mahmut Özyavuz.
Hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Hilvan Belediye Başkan adayımız Aslan Ali Bayık.
Hilvan Aslan Ali Bayık.
Talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Karaköprü Belediye Başkan adayımız Metin Baydilli.
Karaköprü Metin Baydilli.
O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Siverek Belediye Başkan adayımız Ali Murat Bucak.
Siverek Ali Murat Bucak.
Suruç Belediye Başkan adayımız Mustafa Yüksel.
Suruç Mustafa Yüksel.
Kendinden keyfinden
Viranşehir Belediye Başkan adayımız Salih Ekinci.
Ve Viranşehir Salih Ekinci.
Vatandaşını gerçekten seven, gönül işi bu
Şimdi de AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala, AK Parti Genel
durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.